Yeşil Yakalı Kadınlar Derneği kurucu üyelerinden Seyran Hanım'la birlikteyiz. Nasılsınız? Nasıl geçiyor kongre?
Çok teşekkür ederim Merveciğim. Kongrenin ben aslında müdavimlerindenim. Bir kere öncelikle e, Ateş Bey'in de açılış konuşmasında bahsettiği gibi iki bin on beşten sonra tekrar bu şahane binada olmak çok güzel bir duyguydu. Solar Vizyon'un hemen hemen katılmadığım e, yılı olmadı. Her sene kendini aşarak, kendini yenileyerek gidiyor. Oturumlar, konuşulan konular. Çünkü aslında e, enerji, e, biz future diyoruz, gelecek diyoruz ama tam da her şeyin içindeyiz. Ve bugün burada Solar Vizyon'da geçmiş yıllara baktığımda ne konuştuysak mutlaka ertesi yıl hepsi de gerçek oldu. Hepsi de hayatımıza girdi. Biz burada e, çok güzel bilgiler alıyoruz ve önümüzdeki yakın dönemin, uzak dönemin dünyada ve Türkiye'de nereye gideceğiyle ilgili de projeksiyonlara sahip olma şansına e, ermiş oluyoruz burada. Sizlere çok teşekkür ederim emekleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Son olarak iki bin yirmi dört yılında güneş enerjisi sektöründen beklentileriniz nelerdir?
Şimdi beklentiler burada konuşmalarda da söylendi. Hedefler konulmasını ben çok önemsiyorum. Hedefler tutar tutmaz onu bilmiyoruz. Yani çünkü globalde o kadar çok parametreler oluyor ki ama önemli olan bir hedefin konulması, hedefte kitlenmek ve o hedefe varmak için de metodolojileri oluşturmak. Tabii ki benim asıl mesleğim ve uzmanlık alanım eski de bir bankacı olarak temiz enerjinin finansmanı. Ben uzun yıllardır bu konuda zaten danışmanlık yapıyor, çalışıyorum. Ee, ben yatırımların artacağını e, mevzuatlarla beraber zaten mecburiyetlerle de artacağına inanıyorum. Burada yalnız e, C O P'ta da bu konuşuldu, iklim zirvesinde. Bugün burada da konuşuldu ve birçok yerde konuşulan konu maalesef finansmanda kilitleniyor konu. Ee, orada yeni modellemelerin yapılması gerekiyor. Artık klasik metotlardan çıkmak gerekiyor. Ee, biraz ezberlerin dışında e, reaksiyonları da göstermek gerekiyor. E, finansmanın e, yeni modellerle daha önünün açıldığı bir yıl olması kaydıyla güneşin ben zaten önüne e, geçilemeyeceğine inanan, güneşi destekleyen ve güneş gözlüğünü de hiç çıkarmayan biriyim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun.